Değerli misafirler, işte camiye e, geldiğiniz zaman işte şekil A'da göründüğü gibi beyefendi şortla geldi ama camiye girerken, girerken cami adabına uygun bir şekilde e, hanımefendilerin giydiği eteği giyip e, camideki misafir, camideki ibadet severlere rahatsızlık vermemek için e, böyle bir e, hazırlıkta bulundu.
Diyarbakır Ulu Camii'yi ziyaret eden yabancı turistler, adaba uygun etek giydikleri anlar cami rehberi tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Misafirlerimize broşürler hediye ettik. Ee,
Geçtiğimiz hafta Bursa'da Tarihi Yeşil Cami'ye şortla girmemek için mekanda kadınlara yönelik bulundurulan etekleri şortların üzerine giyen erkek turistlerin videosu sosyal medyada dikkat çekip viral olmuştu. O görüntülerin benzeri İslam aleminin beşinci harem-i şerifi olarak kabul edilen Tarihi Ulu Cami'de de yaşandı. Her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin geldiği Diyarbakır'da uğrak yerlerin başında Ulu Cami yer alıyor.
ama camiye girerken, girerken cami adabına uygun bir şekilde e, hanım
Buraya gelen yabancı turistler cami adabına uygun davranmak için girişte bulunan giyim kuralına uyuyor. Kadınlar örtünerek camiye girerken şort giyen erkeklerse pijama gibi kıyafetler yetersiz kalınca kadınların kullandığı eteklerle bacaklarını kapatıp içeri giriyor.
Aslında yabancı turistler Diyarbakır'a geldikleri zaman e, ilk uğramak istedikleri yerlerin başında Diyarbakır e, Ulu Cami'nin geldiğini görüyoruz. Tabii camimize geldikleri zaman e, Diyarbakır e, Ulu Camimizin girişinde e, giriş kurallarıyla alakalı e, oluşturmuş olduğumuz, olduğumuz e, altı dilde panomuz bulunuyor. Ziyaretçiler içeri girdikleri zaman başörtü ihtiyacı olan misafirler başörtü e, alarak cami ziyaretlerine başlıyorlar. Tabii bazen yabancı grupları tabii e, çoğunlukla ağırladığımız sezonlar oluyor. Özellikle yaz mevsiminde e, çoğunlukla yabancı turistleri ağırlıyoruz. Bu süreç içerisinde e, geçen hafta Bursa'da da renkli görüntülere e, şahitlik eden e, o görüntülerin aslında Diyarbakır Ulu Camii'nde bu beş yıl içerisinde birçok yaz sezonunda bizim de karşılaştığımız görüntüler olduğunu ifade edebilirim. Yabancı misafirlerimiz, erkek kadın ziyaretçiler içeri girdikleri zaman bizim kadınlar için hazırlamış olduğumuz ücretsiz başörtü, etek, uzun kıyafetler, kabini, kabininde bulunan materyallerin yine aynı şekilde gelen yabancı erkek ziyaretçilerin de kullandıklarını görüyorum.